Merhaba. Bugün elimizde Ramazan Turgut'un Boş Tencere başlıklı e, bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli şiiri var. Bayağı etkileyici, sarsıcı bir metin bu. Biraz bunun derinliklerine inelim diyoruz.
Evet, gerçekten güçlü bir şiir. Hemen göze çarpan o imgeyle başlayalım isterseniz. Boş tencere tekrar tekrar vurgulanıyor.
Hı hı. Şiirin adeta merkezinde duruyor. Bu kısa ama e, yoğun metin sanırım savaşın, yokluğun ortasındaki o çaresizliği, öfkeyi anlatıyor. Bir de dünyanın sessizliğine karşı bir çığlık gibi, değil mi?
Aynen öyle, tam bir haykırış. O boş tencere imgesi de dediğiniz gibi kilit nokta. Sadece mide açlığını değil, çok daha fazlasını, yani bir tür ruhsal boşluğu, umutsuzluğu işaret ediyor gibi.
Kesinlikle. Şiirde tencere, boş tencere diye tekrarladıkça o his daha da derinleşiyor. Hani diyor ya şair, gah ağlayan bir çocuğun elinde, gah bebeği açlıktan bir deri bir kemik kalan annenin elinde, gah yüreği buruk bir babanın elinde.
Evet.
Yani bu şey, en temel insani ihtiyaçların bile karşılanamadığı korkunç bir durumu resmediyor. Bir trajedi sembolü adeta.
Tam olarak öyle, umutsuzluk, yitirilen hayatlar, yani çaresizliğin kendisi o tencerede cisimleşiyor sanki. İçi boşaltılmış hayatların bir metaforu gibi.
Hı hı. Ve bu durum şiirdeki diğer bir güçlü unsurla, yani o karşıtlıklarla daha da bir e, belirginleşiyor.
Evet, o karşıtlıklar gerçekten insanın kanını donduruyor, değil mi? Bir yanda bombalar, yıkılan ocaklar, tükenen su, aş, yani tam bir yangın yeri.
Tam bir felaket tablosu.
Diğer yanda ise hani bu acıları hiç yaşamayanların dünyası var. Çok doğrudan söylüyor şair. Siz çocuklarınızla mışıl mışıl uyurken bizim üzerimize bombalar yağar. Çok net. Ya da diğer dize. Siz sofralarınızda yemek beğenmezken biz boş tencerelerde yemek sarap görüyorduk. İşte bu zıtlıklar sadece durumu anlatmıyor, aynı zamanda bir suçlama da içeriyor bence. Dış dünyanın ilgisizliğine, belki vurdum duymazlığına bir işaret.
Evet, o sarap görme detayı çok acı.
Çok. Hele o boş tencereyi kemiriyor, külleri yutuyoruz dizeleri. Açlığın boyutunu, çaresizliğin vardığı noktayı gösteriyor. Bu aslında hepimize, yani insanlık olarak bize bir ayna tutuyor.
Ve bu genel tablodan sonra şiir daha da sivrilip doğrudan liderlere sesleniyor. Ey acımıza timsah gözyaşları döken liderler. Oldukça sert bir ifade bu.
Çok sert. Burada artık sadece ilgisizlik değil, doğrudan bir ikiyüzlülük eleştirisi var. Yani bir yandan acı çekenlere dua gönderildiğini söylüyor ama hemen ardından bizi öldürenlere silah gönderdiniz diyor. Bu çok ağır bir suçlama.
Kesinlikle.
Liderlerin o anlatılan yaşam tarzları, işte altın klozetler, saraylarınızda zevku sefa, beş yıldızlı otellerde kadeh tokuşturmalar, İle halkın yaşadığı gerçeklik, yani ölüm, biz ölüyorduk, arasındaki o korkunç uçurum.
Evet, bu tezat çok keskin çizilmiş.
Eleştirinin temelini bu oluşturuyor zaten. Hatta kamuoyu önündeki kınamaların bile samimiyetsiz olduğunu ima ediyor. Meydanlarda bizim adımıza kınamalar yapıp gücünüze güç katarken dizesi bunu gösteriyor.
Bir tür performans yani. Ve en sonunda tüm o sözlerin, gücün, sefanın ardından geriye kalan tek mirasın yine o boş bir tencere olması. Bu gerçekten çok vurucu bir final.
Evet, yani tüm o şatafatın karşısında halkın payına düşen yine yokluk, yine acı demek istiyor şair. Ve işte tam bu noktada, tüm bu karanlığın içinden bir ses yükseliyor. Şiir boyunca yankılanan bir ses bu.
Ve bir çocuk utanın diye haykırıyordu dünyaya, insanlığa. Çok basit ama inanılmaz güçlü bir haykırış. Ve defalarca tekrar ediliyor, değil mi?
Aynen. Şiirin vicdanı gibi adeta bu ses. En masum yerden, bir çocuktan geliyor bu suçlama. Utanın. Yalın ama çok derin.
Fakat işin en trajik yanı ne biliyor musunuz?
Nedir?
Bu haykırışın bir karşılık bulamaması. Şiirin son dizesi bunu söylüyor. Ama kimse üzerine almıyordu.
İşte bu. Bu çok düşündürücü. O kadar acı, öfke, eleştiri ve sonunda bir çocuğun o saf utanç çığlığı var ama...
Boşlukta kayboluyor sanki.
Evet, adeta boşlukta yankılanıyor. Şiir hem tanıklık ettiği o korkunç tabloyu sergiliyor, hem de bu tanıklığa karşı gösterilen o korkunç duyarsızlığı belgeliyor aslında.
Yani bir ağıt olduğu kadar bir suçlama metni de aynı zamanda.
Tanıklık, o son dize ama kimse üzerine almıyordum meselenin belki de en can alıcı noktası. İsterseniz şöyle bitirelim, size bir soru bırakarak. Bir çığlık duyulmasa bile, kimse üzerine alınmasa bile, o çığlığı atmanın, yani yaşananlara bu şekilde sözle tanıklık etmenin kendisi bir anlam taşımaz mı sizce? Bu şiirde yankılanan ama duyulmayan o utanın haykırışı size ne hissettiriyor, ne düşündürüyor?